Makers Consulting firmasına konuk oluyoruz. Karşımızda Ongun Tan bulunmakta. Kendisini tanıyarak söyleyişimize başlıyoruz.
Merhabalar, Ongun Tan ismim. Yaklaşık 15 sene kurumsal hayattaydım. Ben en başta 5 sene yazılım geliştirme, iş analistliği vesaireyle başladı. Türkiye'nin büyük bankalarından birinde. Daha sonra Türkiye'de ve Londra'da 5 sene yönetim danışmanlığı yaptım. Ondan sonraki 5 senede burada büyük bir mobil operatörde stratejik pazarlama tarafındaydım ve onu yönettim. 15 senelik bir kurumsal hayattan sonra da 8 senedir Makers Consulting var hayatımızda. Makers Consulting kurdum ve şu anda onu yönetiyorum.
Ongun Bey firmasının kuruluş hikayesine değiniyor.
Makers Consulting aslında dediğim gibi benim o 15 sene kurumsal hayattan sonra gördüğüm eksiklikleri, kurumların ihtiyacı olan inovasyon, yaratıcılık anlamında ihtiyacı olan danışmanlığı bu servis olarak verme amacıyla kuruldu. Ve aslında danışmanlık yaparken çok uzun süren, çok aslında ekonomik olmayan teklifler vesaire vardı. Ve şirketlerin de büyüme isteği, çok hızlı bir şekilde eksponansiyel dönüşen dünyaya adapte olma isteği vardı. Bütün bunları ben nasıl daha kompakt bir şekilde, hızlı bir şekilde inovasyon mantığını, yaratıcılık mantığını şirketlere DNA'larını işleyecek şekilde servis olarak sunabiliriz diye düşündüm ve bu şekilde Makers Consulting doğdu ve birçok kuruma hizmet vermeye başladık.
Makers Consulting'in verdiği hizmetler nelerdir? Ongun Bey anlatıyor.
Biz aslında inovasyon danışmanlığı yapıyoruz. Yeni nesil bir yönetim danışmanlığı bu. Nedir bu? Şirketlere aslında yönetimlerini, stratejilerini, çalışan deneyimini, müşteri deneyimini, inovasyon kültürünü nasıl artırabilirler ve bu yeni hızla dönüşen, üstsel dönüşen dünyaya nasıl adapte olabilirler? Bunun danışmanlığını veriyoruz. Eskiden olduğu gibi çok uzun sürelerde, böyle 8 aylar, 12 aylar süren çok uzun sürelerde çok yüksek bütçeli projeler yerine biz bunu hızlandırıp tasarım odaklı düşünme gibi, yalın girişimcilik gibi yeni nesil inovasyon metodolojileriyle çok daha hızlı, haftalar içinde çok daha ekonomik bir şekilde şirketlere ulaştırmayı sağladık. Temel anlamda verdiğimiz çalışan deneyimi tasarımı, müşteri deneyimi tasarımı, inovasyon, kurum içi girişimcilik, kurum içi inovasyon kurguları ve üst yönetim strateji toplantıları şeklinde düşünebilirsiniz.
Peki firma hangi sektörlere danışmanlık hizmeti sağlıyor?
Türkiye'deki bu Tier 1 dediğimiz, yani o ilk yüzdeki şirketlerin neredeyse %80'ine gidiyoruz. Başta en büyük holdingler olmak üzere hem holding şirketleri hem holding şirketlerin altındaki şirketler, neredeyse Türkiye'deki bütün bankalar, neredeyse bütün otomotiv şirketleri, Bizim aslında müşteri portföyümüzün içinde. Bütün bunlarla %90 memnuniyet üzeri çalışıyoruz ve bundan dolayı da %95 üzeri yeniden çalışma oranımız var. Yani bizimle bir kere çalışan şirket mutlaka diğer sene yeni dönemde yeniden tekrar çalışıyor %95 oranında.
Firma müşteri memnuniyetini nasıl sağlıyor?
Müşteri memnuniyeti sağlamanın aslında basit bir yolu var. Danışmanlarımıza alan tanımak, otonomi tanımak ve yaratıcılıklarını daima açık tutmak. Onlara zaman tanıyınca biz kendi danışmanlarımız için de, kendi ekibimiz için de çalışan deneyimimizi en üstte tutuyoruz. Bu work-life balance dediğimiz hayat ve iş dengesini çok iyi bir şekilde aslında kurduk. Onun için onlar operasyonel işlere odaklanmıyor. Sadece müşteriye odaklanıyor. Sadece müşterimizin problemini çözmeye odaklanıyor. Bundan dolayı da sabah akşam akılları orada oldukları için çok üstün bir servis sağlayabiliyorlar. Hızlı bir servis sağlayabiliyorlar ve aynı zamanda ekibimiz çok deneyimli bir ekip. Aslında neredeyse yeni giriş pozisyonu yok diyebilirim. Herkes bu işin master'ı, doktorasını yapmış durumda. Yurt dışı deneyimleri var. Çok iyi üniversitelerden mezun, çok iyi deneyimlere sahip, çok iyi danışmanlık arka planı olan bir ekip. Böyle bir ekibe böyle bir alan sağlayınca zaten başarı ve memnuniyet geliyor.
Ongun Bey ekibi hakkında bilgi veriyor.
Tabii aslında butik bir danışmanlık şirketiyiz biz, 6 kişilik ama iş geliştirme tarafını tamamen ayırdık. Ondan dolayı danışmanlarımız müşteriye giderken işte oradaki satış süreciyle, faturalama süreciyle, tahsilat süreciyle vesaire uğraşmıyor. Danışman kadro sadece müşteriye değer katmak için kurgular oluşturuyor. Bu kurguları hayata geçirmekle uğraşıyor. İş geliştirme ekibi ise sadece o işe en değer yaratacak şekilde müşteriye ulaştırmaya çalışıyor diyebiliriz. Ben de hepsini aslında birlikte çalışıyorum. Ekibimiz yatay bir ekip, hiyerarşik bir ekip değil. Herkes aynı seviyede gibi düşünebiliriz. Herkes aynı uzmanlık seviyesinde gibi düşünebiliriz. Ben de onlarla birlikte onlara destek oluyorum. Onların önünü açmaya çalışıyorum. Blokajları kaldırıyorum ve işi mükemmel bir şekilde servis etmelerini sağlıyorum.
Makers Consulting olarak firmanın kalite politikası nedir? Ongun Bey'den dinliyoruz.
Bizim tek bir metriğimiz var aslında. O da %90 üzeri müşteri memnuniyeti. Biz danışmanlara da sabah çalışabilirsin, akşam çalışabilirsin, hafta sonu çalışabilirsin, deniz kenarından çalışabilirsin, dağ başından çalışabilirsin. Nerede istersen ister çalış diyoruz. Bir tek proje sonunda müşteriye Customer Success görüşmesi, müşteri başarı görüşmesi yapıyoruz ve burada biz eğer güzel şeyler duyarsak, devamı ile ilgili yeni projeler çıkarsa ve %90 üzeri memnuniyet bu anketlerden zaten çıkarsa müşterimizden bize, biz danışmanla ilgili hiçbir soru, hiçbir sınırlama, kural zaten ekibimize koymuyoruz. Bunu da bu şekilde yapınca zaten %90 üzeri memnuniyet, işte %95 üzeri yeniden çalışma oranına sahip oluyoruz. Bizim kalitemizdeki temel şey budur. Gerçekten eğer bir problem çıkarsa ki iş dünyasında olabilir, hani negatiflikler olur, yeni Farklı problemler olabilir. Mutlaka bunu en iyi şekilde telafi ederek, tekrar ederek müşteriye en iyi değeri verip o %90 memnuniyet seviyesinin üstüne alana kadar biz bu işi çalışıyoruz ve de alıyoruz.
Peki, firmanın inovasyon danışmanlığı kapsamında sunduğu hizmetler nelerdir?
Aslında üç temel başlık diyebiliriz. Yani burada çalışan deneyimini iyileştirmek, yani oradaki deneyimi tasarlayıp onu iyileştirmek, müşteri deneyimini iyileştirmek, Customer Experience dediğimiz müşteri deneyimini en iyi noktaya getirmek. Benim mağazalarımda, web sitemde, sosyal medyamda, bütün kanallarımda aynı deneyimi müşteriye sağlayabiliyor muyum? Bu deneyim tasarımını yapabilmek. Üçüncüsü ise üst yönetim strateji workshopları aslında. Burada da markalar, firmalar 1 senelik, 2 senelik, 5 senelik plan yaparken genelde böyle uzakta bir yere gidiyoruz. İşte şirketten uzakta bir noktada bir günlük, 2 günlük, 3 günlük kamplar yaparak önümüzdeki dönem stratejilerini hızlı bir şekilde oluşturup bunun yol haritasını çıkarıp önceliklendirmesini yapıp daha sonra da takibini yapıp hayata geçirmesini sağlıyoruz. Onun için 3 temel başlık diyelim. Deneyim tasarımı, inovasyon yönetimi ve üst yönetim stratejileri. Ve bunlarla ilgili tabii ki eğitimlerimiz de var. Sadece danışmanlıkla da kalmıyor.
Bir şirketin yönetim stratejisini geliştirmek için hangi yöntemler kullanılıyor? Ongun Bey anlatıyor.
Kullandığımız yöntemler hep yeni nesil inovasyon yöntemleri. Bunun en başında design thinking, tasarım odaklı düşünme geliyor aslında. Tasarım odaklı düşünme şu anda dünyada en kabul görmüş inovasyon metodolojisi. Problemi doğru tanımlamanızı, müşteriyle doğru empati yapmanızı ve daha sonra da düzgün fikirleri hayata geçirmenizi sağlıyor. Biz her yaklaşımımızda aslında design thinking, tasarım odaklı düşünme mutlaka kullanıyoruz. Bunun yanında yalın girişimcilik gibi, çevik yaklaşım gibi ya da farklı farklı kanvaslardan oluşan workshop bazında, atölye çalışması bazında tasarladığımız kanvaslar üzerinden de çalışmalar yapıyoruz.
Peki, danışmanlık süreci nasıl işliyor?
Bizde çok hızlı işliyor. Gerçekten mesela eskiden çalıştığım danışmanlık şirketlerini düşünüyorum. Öyle aylar sürerdi sözleşmeler vesaire. Biz mesela sözleşme tarafını oldukça kısalttık. Neredeyse günler içinde halledebiliyoruz. Projeyi hep 8 ay gibi düşündükten sonra 8 hafta olur mu? Peki 8 gün olur mu diye hep sadeleştirerek, çünkü it was simple until you make it complicated diye bir laf var. Yani aslında kompleksleştirene kadar iş basitti. İşi bir şey çıktıktan sonra nasıl basitleştirebiliriz, nasıl basitleştirebiliriz diye düşünüp iyice kısaltıyoruz. Kompakt bir hale getiriyoruz. Müşteriyle el sıkışıyoruz ve hemen aslında sloganımız da etki yarat zaten. Hemen etki yaratacak, değer yaratacak kurgular nelerdir? Bunları müşteriye servis olarak sunmaya çalışıyoruz.
Makers Consulting firmasını diğer firmalardan ayıran özellikler nelerdir?
Aslında hızlı, çevik bir ekibiz. Müşteriye çok hızlı cevap verebiliyoruz. Böyle haftalar süren bir teklif sürecimiz olmuyor. Günler içinde cevap verebiliyoruz ve müşteriye özel servis veriyoruz. Yani bir böyle bir tane servisimiz var ve bu size uyarsa uyar, uymazsa uymaz diye düşünmüyoruz. Kesinlikle onların ihtiyacı neyse ona göre terzi usulü yaptığımız teklifleri müşteriye iletiyoruz. Bundan dolayı da çok hızlı bir şekilde geri dönüş alabiliyoruz. Ve en büyük bizi farklılaştıran konu ise Ekibimizde deneyimsiz insanın olmaması, herkesin çok fazla deneyimi, akademik altyapısının olması. Bunun için bu değerli, yüksek nitelikli ekiple çok daha fazla fark yaratabilme şansı buluyoruz.
Ongun Bey'e çok teşekkür ediyor ve kendisinden son sözlerini alıyoruz.
Sevdiğimiz işi çalışarak yapmaya devam ettiğimiz sürece bence başarı kaçınılmaz. Biraz da zaman tanıyacağız kendimize. Böyle süper acele gidip bir yere toslamaktansa daha sakin, sürdürülebilir şekilde gitmeyi ben tavsiye ediyorum.